Benim adım Can. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynayacağız. Ee, ilk videomu ilk videom olduğu için ku- e, kuzenim Emre de var. Böyle
Merhaba, benim adım Emre. Bugün sizlerle Can'ın dediği gibi Happy Wheels oynayacağız.
Ee, ilk açan Browser Level'da Browser ne?
Açalım işte. Ha, sen aç istediğini. Play new mu?
Ha.
Ben de ilk defa oynayacağım.
Ben de sen <laughs> neyse çok abar neyse çok şey yapmayalım.
Bu mu?
Bekle Emre. Ee, ilk videomuz olduğu için e, telefondan çekiyoruz. Normal.
Ya tamam, hadi yüz kere söyledim.
Tamam, burası level'da. Ha, burası level desene.
Ya bu mu?
Ha.
Ya al sen aç ya.
Emre çıldırdı ona göre. <laughs>
<laughs>
Neyse çekiyor mu? Loading level kaç saat bekleyeceğim.
Şimdi çok güzel bir oyun açacağız.
Aynen bu bu e, bir de e, diğer videolarda Emre oynayacak ama e, şey bazı videolarda sık sık yani Emre gelecek.
Bazı bazılar
O yüzden e, şey Emre ile daha fazla Aa, çoğunlukla gelmeyecek, o benden uzak biraz.
aslında çoğunlukla gelmeyeceğim.
E, işte şey yapacağız.
Evim uzak. Aa, elimi çektim zaten. Vay canına, oh my gosh. <laughs> Hadi sen bir tane de aç da.
Neyse. Tamam Tamam Bottle Flip, Bottle Flip'i ekstrem mi yapalım?
Hangisi benim? Ya aç bir tanesini işte.
Tamam ben de yapalım.
Şu mu bu mu, hangisiyim?
Sen şu al. Aynen. Çekeyim. Ha, niye açılmıyor? Ha tamamdır. Dört. Tutsana. Tutsana manyak.
Manyak.
Ha, ooo, yaptım.
<laughs> Water flip.
Yakından çek, yakından.
Water flip.
Hoppa. Müthişiz değil mi?
Yani, ama biz ne yap ya onu yapmaya çalışmıyoruz.
Çünkü kapak üstü gibi.
Ne yapacağız?
Hop.
<laughs>
Tebrikler bize gerçekten. Aa, tutsana. Oh, oh, olmadı ama.
Oo!
Müthişiz yani. Değil mi?
Aynen. Bir zahmet biraz bir bırak.
Tamam bıraktım.
Git şimdi, geç.
Lan elim sıkıştı. Hoppa. Harbiden tebrikler bize. Dünyadaki en kötü oyuncular bizleriz.
<laughs> Doğru düzgün Pogba'yı aç.
Çık çık.
Pogba.
Hocam poho.
Pogba. Fransız oyuncu Pogba.
Bak e, bizim kanalımız e, neyse biz kendi kanalımıza çek. Lan dur. Burası level'dan çıktı.
Pogba.
Search aynen Pogo yazalım.
Pogba. Hadi dur biraz izleyelim.
Siz de bize bölüm çekebilirsiniz. E, e, benim benim e, benim kanalım ismi
Zaten beş kere beş kere oynayalım sonra.
Yok hayır oynama da bu
İşte oynayabildiğimiz kadar oynayacağız, boş verin.
oynayabildiğim kadarını. Sakın annemiz babamız gelmesin yoksa video bozulur ona göre. O da bassın olur. Lan açılsana.
Ha dur, ben biliyorum. Yıka dakika yıka can. Şunu bir tutar mısın?
Bakın şimdi hangisini oynasak? Hangisini oynasak bilir? Bilir hangisi?
Ben böyle artık gelemez.
Hadi.
Beyler hangisini oynasa?
Ya bir tanesini aç işte.
Pogo Fight oynayalım beyler.
Ha, Pogo Fight.
Pogo Fight oynuyoruz. Tamam mı?
Hepinizi döverim Pogo Fight mı?
Tamam. Ben yer değişelim. Neyse.
Şu benim. Senin solucan yürüyüşün vardı, hatırladın mı?
Baba ne? İşte bakın benim solucan yürüyüşüm.
Hadi git.
Popom bir balta geldi.
<laughs> Balta mı bıçak mı adı neyse işte.
Tebrikler. Çek. Ben tutayım.
Neyse bu ne ya? Bu ne?
Andre elimi çektim. Sen öyle. Ve Emre müthiş bir takla attı sayın seyirciler.
<laughs>
Böyle bir takla yok. Ve kılıçlar kamerada gözükmüyor galiba. Çünkü ben de görmüyorum. Ve popumuza bir tane daha balta girdi. Sadece bu eksikti.
Kılıç. Kılıç.
Bütün Mortal Kombat serilerini e, şey tamamlamaya hazırız.
<laughs> Şimdi adam, adamın kafasını kopardı.
Siz de bize bir siz de siz de bize e, şey bölüm.
Size bunu söylemek istiyorum. yedi yaş ve üzeri lütfen bakmayın. Şiddetle korku.
Aynen yedi yaş ye, aynen yedi yaş ve üzeri o yedi yaş.
<laughs> Aslında on üç yaş ve üzeri.
Sakın gelmeyin ha. Biz video çekiyoruz.
Tamam. Tamam açacağım.
Merhaba arkadaşlar. Şaka.
Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lan.
Hadi kapatıyoruz.
Bak ben kalmayacağım. Ben oynayacağım.